Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Görkem. Arkadaşlar bugün başlıktan gördüğünüz gibi yine sizlerle birlikte Skyblock'ta ikinci bölümdeyiz. Ben öncelikle video dışında biraz oynadım. Bu adanın etrafını böyle taşla kapladım, taş basamaklarla. Burayı da böyle bir buğday, böyle mini bir tarla gibi bir şey yaptım buraya. Bu bölümde adayı full taşla kaplayacağım. Bu toprakların hepsini buradan alacağım. İşte mesela buğdayın yeri farklı olacak. Arpa, arpa diyorum ya, işte karpuz, işte ne bileyim, işte pancar falan filan, patates, havuç, hepsinin yeri farklı olacak. Ama biraz taş kazmamız gerekiyor öncelikle ve burada bir tane inek oldu ama ben ineklerin hiçbir işe yaramıyor yani bunlar. Böylesine duruyor. Ya bir tane vursam, ha tamam. Ben direkt kazmaya başlıyorum arkadaşlar. Zaten basamak yapmamız gerekiyor. O yüzden bayağı kazmamız gerekiyor. Hepsini ben şöyle kazayım biraz. Arkadaşlar ben kazayım, hemen geleyim. Ben hızlandırayım buraları. Siz görün. Ne oldu? Oh, bir bug oldu. Bir şey oldu az önce ama. Neyse ben kazıp geliyorum. Bir dakika. Hemen kazıp geliyorum ben. Evet. Ben arkadaşlar biraz böyle bir 63 tane kazdım. Bunları basamağa çevireceğim ben. Taş basamak yapacağım bunları ben. Taş keseceğim. Direkt yapalım. Şöyle ne kadar oluyor? Büyük ihtimalle evet, 2 stack neredeyse oldu. Ben biraz coin stack kastım. Biraz şey de yaptım böyle yani. Biraz oynadım ben. Daha sıkıcı olmaması için. Toprakların hepsi bana düşmesi lazım. Yoksa çok kötü olacak. Yani. Ah düşme. Oh. Tamam. Hepsinin bana düşmesi lazım. Çünkü çok hepsini ona göre ayarlayacağız yani. Hepsi direkt tarlamız için falan böyle bayağı gerekli olacak. Bunları mesela nasıl alacağım bilmiyorum ya. Nereden kazsak? Ay düşme aşağı. Tamam, şuradan kazalım böyle. Ya ah, tek blok. Bana bayağı toprak gerekecek. Aşağı mı gitti? Kaç tane var şu an toprağımız? Bakayım ben elime alayım bari. Skyblock getir burada kalsın. Ha, evet, bakalım ne kadar var. Bu arada bu video çok uzun olmayacak bu bölüm. Biraz kısa olacak. Evet, mükemmel ya. Çok iyi abi. Ve şu alttakini nasıl alabilirim? Alttakileri mesela. Şuraya bir blok çeksem. Evet. Çok iyi. Şöyle.
Tamamdır. Şimdi şuradaki en son alırız. Yukarıda var mı? Şunu da alayım. Tamam. 23 tane oldu şimdiden. Ben şuraları kapatsam mı? Bir dakika. Şu elimde varmış zaten. Nasıl yapabilirim? Alttan blok koya koya yapmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü olmuyor başka şekilde. Yani her şekilde düşer diye düşünüyorum ben. Yani alttan blok koya koya yapacağız artık. Ya düştü bir tanesi. Şu yukarı tarafın bloğunu kırmayayım yani orayı kırmayacağım. Dikkat etmeliyim. Aa, gitti bir tanesi. Abi aşağı düşme. Ha, aşağı düşmemiş. Bana gelmiş. Tamam, şu topraklar burada kalacak. Bunları çünkü şey lazım bana. Yani onlar kalacak. Ve coins kasacağız diğer bölümde. Büyük ihtimalle bayağı coins kasarım diğer bölümde. Şeyden gelen tohumlarla zart curt işte. Altı boşluk mu? Değil. Evet arkadaşlar, devam edelim buradan. Devam ediyoruz. Şimdi bu kısmı almamam gerekiyor. Çok dikkatli olmam gerekir. Lav makinesini bozmak istemiyorum çünkü. Şuradan. Aa, aşağı düştüm ya. Ya çok saçma bir düşüştü. Bir dakika dur. Hadi önce şunları alalım. Ondan sonra hallederiz onları. Aynen, önce bunları alalım. Aa, kedi geldi. Aa, pisi pisi miyav. Miyav. İşte kedicik, sen burada dur. Sakın aşağı düşme. Niye hayvan oldu spawn oluyor onu da bilmiyorum. Tamam. Arkadaşlar ben şurayı kapatmak istiyorum ya. Yani şunları bir alayım mı? Baltam yok mu benim baltam? Baltam burada mı? Baltamı bulabilirsin. Aa, benim baltam yok mu? Ben mi körüm? Ben körüm, evet. <laughs> Körüm. Şunları kesiyorum şuradan ya da şurayı bir alayım önce. Ya. Topraklar biliyorsunuz çok değerli.
Bana düş lütfen. Aa, öf. Düşmüyor ya. Evet, devam ediyoruz tekrardan. <clears throat> Şuraya alacağım ben bir. Ya abi çok kötü bir oyun bu ya. Tamam, şaka yaptım. Şimdi şurayı ben kapatacağım. Şurayı şöyle. Taş yaparsam daha güzel olacak bence. Yani daha karlı olacak bizim için. Topraklarımız elimizde kalır en azından. Şu kısmı şöyle kapatayım da. Şöyle. Heh, tamam. Böyle mükemmel oldu. Evet, bu bölüm full öldük abi. Çok güzel. Tamam. Şuradan şuraya atlayabilirsem evet. Seni alayım. Ya nasıl alamıyorum abi? Nasıl düşmüyor üzerime anlamadım ben. Tamam. Tamam. Çok güzel. Yanlış bir şey bastım ha. Hadi. Tamam, çok güzel. Şöyle şöyle kapatalım. Şöyle. Şöyle. Ya nasıl düşmüyor üzerime arkadaşlar, anlamıyorum ya. Bu arada bu videoya 5 like bekliyorum. Neyse tamam. Şöyle. Arkadaşlar niye üzerime düşmüyor? 20 tane toprak gitti ya. Dibine mi girmem lazım? Havada kırayım bari. Ah tamam. Aldım en azından bunu. Tamam, şimdi yapmam gereken şey, ölüyoruz ama sıkıntı değil. Hiç sorun değil. Şurayı kapatacağım abi şöyle. Taş yapacağım. Zaten bu video full yani taş yapmak için bu her yeri taş yapacağım bu videoda. Çok uzun olacağını düşünmüyorum. Belki uzatırım, bilmiyorum. Şöyle, böyle, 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 şöyle. Evet, biraz kolsuz olabilirim. Bu arada bu videodan sonra Manhunt gelebilir arkadaşlar isterseniz. Manhunt. Ben oyunu bir arkadaşım beni öldürmeye çalışır. Çok zevkli olur. Bence. Kedi. Hayır kedi. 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 Dur kedi. Güzel. Tamam iyisin, sıkıntı yok. Ya burası böyle kaldı ama önemli değil ya, kalsın. Çok da önemli değil. Çok da önemli değil. Tamam. Tak tak tak. Bir stack daha vardı aynen. Birazcık daha var. Tak tak tak.
Tamam.
Evet, devam edelim. Şu alt kısmı kapatırsak. Ha tamam. Böyle ama burası düzen. Şöyle yapalım o zaman burayı. Şu alttan. Ha tamam. Ha tamam. Bu koyun doğru niye burada bilmiyorum. Niye buradaysa artık. Kafayı yiyeceğim ben ya. Ben burayı nasıl yapabilirim ya? Yani bunların düşmeden almak biraz zor yani. Ama sıkıntı yok. Arkadaşlar her şey topraklar için. Topraklar çok değerlidir. Tamam. Yani şu an yaptığım şey gerçekten hiçbir toprak kaybetmek istemiyorum şu an. Çok önemli benim için. Arkadaşlar tanesi kaç coin onlar ya? Şöyle dümdüz gideceğiz. Bayağı da odun harcadım yani bunlar için de. İşte topraklara canımız feda. Aa, burada bir tane daha fazladan var. Bakayım altında var mı da göremiyorum. Şu altını hayatta alamam. Alırsam hayatımın en büyük hatası gibi bir şey olur. Hop şuradan şöyle. Şuradan kazarsam. Şunu kazmayacağım. Şuraya kazacağım ya. Kürekle GG oluyor ama. Çok az kaldı ya. Bitti. Biraz düştü. 64, 19. Yani bir 73 tane falan toprağımız var. Evet ve gerçekten bir 10-15 tanesi düştü yani. Evet, GG oldu toprak. Şey kazma. Şuraya ben kapatıyorum. Odunları almıyorum ben. Zaten sınırsız odunum var yani. Öyle bir şey. Bayağı odunum, fidanım hatta bayağı arttı. Onları dikeceğim. Toprağa yine. Büyümesi için. Şunu kırayım. Her şeyim bitti ya. Her şeyim kırılmak üzere. Şöyle arkadaşlar. Kedi oradan çık bence. Kedi oradan çık. Kedicik çıkar mısın? İnşallah geldiğinde çıkarsın yani. Bak kötü olacak, çık. Öleceksin orada. Ne yapacağım ben şimdi bu kediyi? Kapatayım, belki ölmez. Tam şöyle ama kapatamıyorum ki. Kedicik.
Neyse orada kalsın ya, hoşuna gitti bence. Evet, çok güzel. Taştan kapladık her yeri bence. Güzel oldu. Şimdi benim amacım şu yeni bir şey yeri yapmak. Film ama büyük bir yer yapacağım önce. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle çekeceğiz. Şöyle yani. Şurayı kapatalım. Çünkü odun biliyorsunuz değerli. Bilerek büyük yapmak istedim. Çünkü büyük yaparsam çok değerli olacak arkadaşlar benim için. Evet. Çok güzel. Burada da zaten biraz vardı. O 29 tane bize yeterli. Tamam. Şimdi buraya benim bir toprak çekmem lazım. Yine. Şöyle bir bırak ara bırakayım bari. Sanki aşağı bir şey düşüyor. Ha, su damlıyor. 3, 4, 5, 6. 6 olsun. Şöyle 1, 2, 3, 4. bloktan şöyle 1, 2, 3, 4, 5, ha bir de 6. Tamam, burayı da kapatmam lazım şöyle şöyle. Ya yetmedi mi? Alabilir miyim peki ben toprak? Var mı toprak yani? Blocks. Aa, varmış toprak. Ne kadar? Aa, 4'müş. Aa, ucuzmuş. Alalım bayağı. 6 tane. Tamam. Aa, bu biraz farklı sanki. Toprak. Evet, biraz farklı bu. Ama bir şey fark etmez diye düşünüyorum. Taş basamaklarımız 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi birazcık daha kazalım arkadaşlar. Kazma zaten kırılıyor. Biraz kazalım. Taş. Tamam, şimdi şunu şey yapalım. Taşlarımızı koyalım. Basamaklarımızı alalım. 16 tane verecek. Yeterli olur diye düşünüyorum. 16 tane umarım yeter.
Ha, yeter ya, yeter. Şöyle. Hatta arttı bile. Artanları da... Niye iki tane? Ha. Artanları da şöyle. Şu inek düşmesin. Düşme sakın. Ya yanlış koydum. Böyle dursun. Ha, aynen. Adamımız şu an böyle yani. Güzel oldu böyle. Öncelikle demirlerim nerede? Demir. 6 tane burada varmış. Burada var mı demir? Şurada. Bir setimi giyeyim ya. Ne olacak? Ne olacak? Şu eşyalarım zaten gitmiyor. Bari üstümde kalsın da. Tamam, ben demirlerimi eriteceğim şurada. 20 demirimiz var zaten. Şöyle şuraya koyalım. Hatta 2 tane ocak yapalım. Ama şeyim yok. Bekle. Fidanlarımı alabilir miyim? 8 tane fidanım var. Şuraya fidan ekmek istiyorum. Bir tane buraya gel. Bir tane buraya gel. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Şuraya. Bir de buraya. Bir de bu kadar. Evet, bu kadar yeter. Seni de şuraya alayım da arada ölme yani. Heh, tamam, çok iyi. Orada kalın, sakın gitmeyin bir yere. Şu tarlayı da sürsem mi acaba? Şu tarlayı süreyim ya. Tohumlarımı alayım. 53 tohum. Şurada bu arada şey var, su var. Ya bir tanesi gitti. Şimdi nasıl olacak? Ben buraya şöyle şey yapacağım. Ama su koymamız lazım. O yüzden şurayı bir kırayım ben. Evet, böyle olmayacaktı tabii ki. Siz böyle yapmayın. Bir dakika. Şöyle olacak. Şuraya bir tane su sarkıtacaksınız arkadaşlar. Bunun böyle aşağı gideceksiniz. Toprak. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar buraya. Şöyle. Ha. Bir tane şöyle koyuyorsunuz. Böyle böyle kazıyorsunuz. Şey yapıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Böyle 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 böyle. Ve kırılıyor öncelikle bu tabii böyle. <laughs> Buğday ekeceğim ben. Evet, böyle yani bu bölümde. Bir yer daha yaptık. Diğer bölümde şu kısma şey yaparım. Şuraya. Ben bir şey mi kırdım?
Galiba bir tane fidan kırmış olabilirim. Tam şunun karşısı. Ben şuraya koyayım. Diğer bölümde yine daha fazla taşla kaplarız diyecektim. Ağacı diktim yanlışlıkla. Tamam. Diğer bölümde daha fazla şeyler kaplarız. 15 tane demir birikmiş burada. Bir tane kazma. Kürek. Tamam. Kürek kazma yeter. Tamam. Bir sürü şeyimiz varmış. Şöyle koyalım bunları da. Bu chestleri düzen getireceğim ben. Şöyle bunları şimdi koyalım buraya. Şu meşaleleri almak istiyorum. Biraz ışıklandıralım. Aa, buraya koyamıyor muyum? Basamakları. Aa, ne kadar garip. Bu koyunu ben ne yapsam ya? Buraya bir tane koyalım. Tamam arkadaşlar, bu video burada bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Herkes kendine iyi baksın. 3. bölüm için beklemede kalın.